Evet, burası da ayrı bir yer. Ücretli arkadaşlar. Kişi başı 10 lirayla giriyoruz. Öyle.
Başka var mı burada gezecek?
Var. Şu elimizden altta güzel bir tiyatromuz var. Ona bakalım dönüşte. Ondan sonra yukarıda yüksek kulemiz var. Şu vadinin 1 kilometre yukarıda nekropolis, onu gezelim. Döndükten sonra şu yoldan gidelim. Biz ondan sonra Oba kentimiz var. Orada gezelim, olur mu?
Tamam.
Burası neydi acaba?
Roma yolu.
Bence tuvalet. Vallahi. Ne topladın? Ne buldun?
Bir şeyler topluyorum işte ekmeğe.
Sukulent mı o?
Ben
Bu da ayrı bir videom olsun arkadaşlar size. Ay şurada çok güzel muhteşem bir şeyler var. Bu tarafa da gidiyor Mustafa Bey yol. Nasıl, ne zaman yaptınız? Nasıl yaptınız? Bu dağın başına. Vay vay. Dehşet. Çok güzel. Ne o?
Arıdır.
Dut mu? Aa, bir sürü. Bakayım. Kürşat.
Efendim.
30 lira verdik. 30 liralık dut ye çocuğum.
Bunları şuraya koyayım. Geri dönerken alırım.
<laughs> Bir avuç alabilir miyim? Bak dilencinin açtı elini. <laughs> Çok güzel. Ay bu mor mor olan şeyler ne acaba? Ne güzel açmış. Şöyle. Ay müthiş ya. Sütunlara bayıldım ya. Bir şeyler var ama.
Burası ne olabilir ki? Sümbül gibiler ama değiller. Buranın da tarihçesini yazarım. Bu kadar mı burası? Hey!
Ne oldu?
Gelsenize.
Tutuyor.
<laughs> Tamam, sen tutuyor o zaman. <laughs> Ay, çok güzel çiçek bahçesinden yiyor. Doğal çiçek. Tavus kuşları var. Mor mor çiçek. Allah Allah. Şurada da bir şey var. Mustafa. Bak şurada da var bir şey. Sütunlar var orada da.
Orada orada.
Şöyle mor çiçeklerle çekeyim eşimi.
Oraya geç de seni orada resmini çek.
Ama şu anda videoyu çekiyorum buraları, sonra dönüşte özel bir şeylerimi, resimlerimi çekerim. Şu sütunlara bak, oymuşlar oylum oylum. O tepeye nasıl koydunuz, nasıl diktiniz bunu? Bunlar dikmişler midir yoksa bu şey dağda da kayayı mı oydular bunlar?
Bir parça parça dikmişler, görmüyor musun?
Parça parça mı konmuş?
Bak kaç parça var bak. 1, 2, 3, 5, 6,
Tamam da nasıl koymuşlar ama?
10, 12 parça varmış. 12'şer parça oluyor.
Ay.
Bunu nasıl dikebilir bir insan ya? Ezan sesiyle güzel bir çekim oldu. Neymiş burası, neymiş acaba?
Yavuz Tapınağı.
Zeus Tapınağı. Şöyle çekeyim. Şöyle. Biraz bu kadar sütun. Kaç tane sütun var Mustafa Bey? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane var. 24'ün bir şeyi var mı acaba?
Aa, o ne be?
Ne anneciğim?
Şu. Ha, hindi.
Merak. Hindi mi?
Hindi.
Ben de şey sandım onu. Ha, hindi. Birisinindir. Adamın bahçesinde Zeus tapınağı var. Ev var bakın burada. Manzaram böyle bir şey. Düşünsene. Zeus tapınağı. Fiş verdi mi adam?
Yok, verdi mi?
Makbuz verdi mi? Allah'ım ya, nasıl yapar bir insan bunlar? Bunlarda. Toplantı salonu muymuş? Ha, ben de çıkarım. İşte böyle. Heh. O tarafa gidelim. 30 dakika oldu mu kapatırım. Her bir video. Silifke'de görünecek yerler. Ay.
Kovan falan mı var burada?
Kertenkele kaçtı.
Duyuyor musun baba?
Arı kovanı mı?
Hı.
Yarpuz kokuyor her yer. Bak. Buradan mı giriyordu acaba? Hı. Ama şu anda değil.
Kim o?
Bilmiyorum. Yanlış bir numara.
Aa, bakın şimdiler dolu.
Hı. Bunun bir şeye faydası var ama neye bilmiyorum bu çiçeğin. Çok güzel açmış ama.
Şey yap. Kaç
Burada değil.
Videoda
Olmuyor işte. Şurada da var. Orada dönüşte çekiniriz.
Bir çiçek var. Görüyor musun?
şey o kaç metre var?
Burada bir kuyu mu var? Telefon düşmesin.
İçine taş ufak.
At bakayım.
Geldi mi?
Geldi de yani.
Gidiyor ama daha.
Video yani.
Daha yeni geldik. Bu hafta geldik de daha düzenli bir şekilde başlamadık. Evet. Belki tanışırız yani ileride.
Mor mor çiçekler. Arı sesini duyuyor musunuz?
Diyorum ya kovan var herhalde diye.
Aa.